11 Kasım Perşembe gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, ayın Kova burcundaki seyrine güne merhaba diyor dedik. Daha entelektüel, daha zihinsel, farklı ve orijinal yanımızı ortaya koymak isteyecek olduğumuz bir enerji çalışıyor. Günün genelinde de özellikle ayın Uranüs'le etkileşim kuracak olduğu saat dilimi içerisinde bu yanımız daha çok ön plana çıkacak ama günün genelinde enerji çok rahat değil. O yüzden bugün biraz daha dikkatli olmamız gerektiğine dair vurgular kendini gösteriyor durumda. Ayın Uranüs'te yapacak olduğu görünümde beklenmeyen gelişmelerin hayatımızda olabilecek olduğu gibi ister istemez bizi değişime götürecek olan süreçleri de işaret eden enerjilerin çalışacak olduğunu söyleyebilirim. Duygularımız çabuk değişebilir. Huzursuz bir içsel bir gerginlik yaşayabiliriz. Özellikle burada asla ya da her zaman sözlerini kabul etmeyecek olmanın getirecek olduğu durumlarla karşılaşabilecek olduğumuz gibi kolay heyecanlanan, çelişkili duyguların şiddetli dalgalanması ve kolay sinirlenecek olduğumuz, kolay agresyona düşebilecek olduğumuz durumlarla da karşılaşabilecek olduğumuz temalara da işaret ediyor açıkçası. Burada zaman zaman öfkelenen, öfkemizi frenlemekle ilgili sıkıntılar yaşayan, strateji geliştirmeyi doğru belirleyememekten kaynaklı da maddi ya da manevi anlamda kayıplar verebilecek olduğumuz enerjileri de işaret ediyor. Bugün o yüzden her zaman söylediğim gibi bir B planınızı hazır edin lütfen. Çünkü beklenmedik gelişmelerin yaşanmasıyla beraber yaşanabilecek süreçlerle ilgili bir değişimin ya da değişikliklerin olacak olduğu bir gün temasına işaret ediyor açıkçası. Bugün mümkünse önemli konuşmalar, görüşmeleriniz ve toplantılarınız adına erteleme odaklı ya da yapmama odaklı olmaya özen gösterin. Ama ölüm kalım meselesi ise bu durum. Ve siz ne olursa olsun bu şeyden işte yapmanız gerekiyorsa, yani erteleme durumunuz söz konusu değilse o zaman lütfen bu tarz ikili görüşmelerde, girişimlerde daha dikkatli olmaya özen gösterin lütfen. Çünkü bugünün enerjisi biraz agresif. Yani uzlaşma yakalamakta, empati kurmakta biraz zorlanacak olduğumuzu söyleyebilirim. Önemli toplantılar, görüşmeler, yazışmalar, başvurular için onay alınması gereken mesela işleriniz varsa ya da beklediğiniz yerler, haberler varsa, bazı yerlerden haber bekliyorsanız bunlarla ilgili de biraz zorlu bir enerjinin çalışacak olduğunu da söyleyebilirim açıkçası. Yani önemli işlerimiz için Bugünü çok fazla değerlendirmememiz gerektiğine dair vurgular var. Ayın Güneş'le yapacak olduğu bir kare var. Bu olumsuz görünüm ister istemez engellenmeleri işaret ediyor. Özellikle hayatımızda otorite figürü olarak gördüğümüz, önem verdiğimiz kişilerden beklediğimiz o destekleri alamayacak olduğumuzu, ilişkilerde agresyon, çatışma, uzaklaşma, bir türlü o uzlaşmayı yakalayıp orta noktayı bulamamanın yaratacak olduğu olumsuzlukları anlatırken ciddi anlamda zorlanmalarla, mücadelelerle karşılaşacak olduğumuz bir temayı da işaret ediyor. Bu özel hayatımızla ilgili olabilir, iş hayatımızla ilgili olabilir ama günün genelinde bizi zorlayacak enerjilerin aktif olmasından kaynaklı yaşanacak olan olumsuzlukların bizi biraz agrese edecek olduğunu, kendi içimizde bir çatışmaya götürecek olduğunu, kendi içimizde bu çatışma yaşanmasa bile etrafımızda yaşanacak olan bu çatışmalarla beraber ciddi sıkıntılar olabilecek süreçlere işaret ediyor ki özel ilişkilerde de biraz dikkatli olunması gereken de sinyaller var gökyüzünde zaten. Daha sonrasında Ay-Jüpiter kavuşumu yaşanacak. Akşam saatlerinde bu da büyütme enerjisi, abartma enerjisi olarak karşımıza çıkıyor olacak. İster istemez bir şeyleri abartan bir enerjide olacak olduğumuz gibi çok fazla cömert davranıp harcama odaklı da olabiliriz. Burada dev aynasında kendimizi görüp her şeyi ben bilirim, ben yaparım deyip gereksiz yere sorumluluklar almak ama aslında özgüven eksikliğinin de ortaya çıkmasından kaynaklı yaşanacak olan abartı duygular, abartılı bir şekilde kendimizi ortaya koymak, hareketlerimizde abartılık, abartılı bir şekilde kendimizi gösterme durumu söz konusu olacak olduğu gibi gene günün genelinde de buna işaret ediyor. Para ve maddi kaynaklarımızla ilgili finansal anlamda olumsuzluklar, kayıplar verebilmenin olacak olduğunu anlatıyor. Gereksiz yere bir yargılama eğiliminde olabiliriz, eleştirme eğiliminde olabiliriz. Rahatımıza düşkünlüğün yaratacak olduğu olumsuzluklar açıkçası biraz huzursuz, mutsuz hissetmenin yarattığı gerginlikler derken oldukça her türlü ilişkinin zorlanacak olduğu bir süreç içerisinde olabilecek olduğumuzu işaret ediyor gökyüzü açıkçası. Perşembe günü enerjisi çok rahat değil, o yüzden biraz daha rolantide kalmak, akışta kalmak, çok fazla şartları zorlamamanın faydamıza olacak olduğu bir gün temasına işaret ederken 22.52'den itibaren de Ay Kova burcunda boşluğa girecek. 22.52'den itibaren biraz daha kendi içimize dönmek, belki hobilerimizle uğraşmak, dizi izlemek, film izlemek ya da bir kitap okumak Ya da kendi iç dünyamızda kalıp bu tarz bir yüzleşme içerisinde olmanın da yaratacak olduğu enerjiyi aktif edecek olursak faydamıza olur diye düşünüyorum açıkçası. Evet, zorlu bir gündeyiz. Dikkatli olmamız gereken temalar bizimle beraber. O yüzden biraz daha sakin kalmaya özen gösterelim lütfen. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı ve bir beğeni de bırakmayı unutmayın. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.